Dörtler Derneği sizinle gurur duyuyor. Bundan sonraki etkinliklerimizde daha da büyük yerler tutarak sizlerin daha iyi eğlenmesini sağlayacağız. Kıymetli kadınlarımız, biz bu işi iyi yapıyoruz, güzel yapıyoruz, kadınlarımız için yapıyoruz. Her şey kadınlar içindir. Kadının olmadığı yerde hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Dörtler Derneği'ni diğer derneklerden farklı kılan kadınına çok değer vermesidir. Sizler bizim başımızın üstünde yeriniz var. Başımızın tacısınız. Biz sizlerle var olduk. Geleceğe de sizlerle var olacağız. Şahsım ve yönetim kurulum adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizlerin çok kıymetli zamanını almak istemiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hep birlikteyiz. Sağ olun, var olun.